Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizden bir ricam olacaktı. Kanalıma abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar şimdi burada BIP'ten saatlik 1 GB yapacağız. Yani çok değil ama yani en azından işinizi görür diyelim. Şimdi arkadaşlar buradan BIP'e giriyoruz. BIP'in son sürümü. Aha şimdi buradan keşfet kısmına, arama kısmından sen yap diye. Arkadaşlar burada çıktı. Sen yap diye bastığımız zaman görevden gigabyte şansı diyoruz arkadaşlar burada. Buradan haftanın görevi diyoruz. Şimdi arkadaşlar burada haftanın görevi, bu haftanın görevi UPCAL. 20-27 Aralık tarihleri arasında UPCAL uygulamasından resimli arama yapan her gün ilk 50.000 kişiye saatlik 1 GB diyor arkadaşlar. Şimdi burada ilk 50.000 kişi diyor ya. Yani siz buna rahatlıkla girersiniz. Sonra şimdi siz bunu UPCAL'ı indireceksiniz. Yani indirdiğiniz zaman yani kayıt olursunuz. Oradan yani bir kişi ararsanız yani internetinizi alırsınız. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yani devamı için abone olup like atmayı unutmayalım. Sizden tek ricam kanalımın büyümesi, gelişmesi ve size dair bütün emeklerimi ortaya koymam için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi günler.